İDEF 2025 tüm hızıyla başladı, devam ediyor. Samsun Yurt Savunma Grup firmaları olarak bütünleşik ekosistemimizin bütün parçalarıyla ve bütün kabiliyetlerimizle gördüğünüz üzere ön tarafta ağır makinalı tüfekler, toplar, entegrasyon çözümlerimizle farklı platformlarda paydaşlarımıza ve son kullanıcılara en doğru sistemleri tedarik etmek üzere teşhire sunmuş durumdayız. Arkamızda Nurol'la beraber yaptığımız NMS 4x4 hafif zırhlandırılmış aracın üstünde Venom LR 30 mm 113 ve Unirobotics'in Trakon 30 uzaktan kumandalı silah sistemini tedarik etmiş ve teşhire sunmuş durumdayız.
Ve bütünlüğü uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizin
Üzerindeki 30 mm 30 kalibreli.
Gelişmiş bir atış kontrol sistemi sunuyoruz. Daha şöyle bir balistik hesaplama sistemi.
225 ila 1200 atımı arasında ayarlanabilir olmaktadır.
Aynı zamanda her ne kadar elimizde NATO standart dışı olduğu için 12.7 108 ağır makinalı tüfek üretimimiz olmasa da seri imalatta dünya üzerinde çok çok kullanılan bir kalibre olduğu için ona da uygun silah kulesi çözümümüzü gene İDEF 2025'te yeni ürün olarak sunmuş durumdayız. Tabii ilk göz ağrımız olan ünlü CANİK 9x19 milimetre yarı otomatik tabancalarımız segmente edilmiş şekilde, yani spor atıcılık, kolluk kuvvetleri ve ordu görev tabancaları ve eğitim tabancaları ile beraber ve aksesuarlarıyla bütünleşik bir şekilde de İDEF 2025 standımızda yerlerini almış durumda.
Gövde komplesi, irca mili komplesi ve namlu. 5 ana parçadan oluşuyor. Ekrandan görebilirsiniz. İzlemek isteyen de masaya da bakabilir.
Şimdi buradaki seansımızda bütün tabancayı oluşturan bütün kompleleri ve gövdeleri sökümünü ve parçaları ne işe yaradığını basitçe hızlıca anlatacağım. Sorusu olan varsa en son seans bitince alabilirim.
Bunların yanında gene MECANİK marka Level 3 A kasklarımız, çelik balistik yeleklerimiz ve balistik plate taşıyıcılarımız da gene ziyaretçilerimizin beğenisine sunulmuş durumda. Tabii ben bütün bu girdileri biraz da rakamsallaştırmak isterim. SYS Grup firmaları 2024 yılını 172 milyon dolarlık ihracat cirosuyla kapattı. 2025 yılı ise daha da konfor alanımızın dışına kendimizi zorladığımız 250 milyon dolarlık bir ihracat hedefiyle sıkı bir şekilde, sıkı bir tempoyla başlamış durumda. Bu hedefi kolaylıkla gerçekleştireceğimize canı gönülden ben inanıyorum. Tabii yatırımlarımız devam ediyor. 2020 yılında başladık. Toplam yatırım 165 milyon dolar olacak. 2025'e kadar olan taraf 150 milyon dolar. 2027'nin sonunda da tahminen bütün yatırımlarımızı bitireceğimizi düşünüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nde CANİK USA fabrikamızda üretim başladı. Yıllık 60 bin adet tabanca üretimi başladı. Tabii tabanca üretimi oturduktan sonra da amacımız aynı zamanda CANİK M2 QCB 12.799'u da Made in US olarak Amerika'daki fabrikamızda da üretmek. 30 milim kalifikasyonları yapıldı. Şu an dünya üzerindeki bütün 30-113 mühimmatlarla atabilen tek orta kalibre top olarak dünya arenasında son kullanıcının beğenisine sunulmaktadır.